Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar, Kings man'e hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile ile Matchday ile karşınızdayım. English League e, Matchday Challenge'ında Tottenham'ı aldım arkadaşlar. Lider Tottenham'ı aldım. Bakalım galip gelebilecek miyiz bu maçta arkadaşlar. E, Tottenham gerçekten beğeniyorum. Oyunu ve e, azmi ile başarıya doğru ilerliyor arkadaşlar. E, tabii Jose Mourinho'yu burada es geçmek olmaz. Jose Mourinho'nun da büyük bir başarısı var. E, ben oyuncularla çalışmam, ben takımla çalışırım diyor. Ben bile bireysel olarak çalışmam. E, ben takım olarak, e, topluluk olarak e, çalışırım diyor arkadaşlar. Öyle bir açıklaması var. Yani e, ben Harry Kane'e e, ceza sahasından vurmayı, ceza sahası dışından vurmayı öğretemem diyor. Ben takıma bir şeyler öğretirim diyor. Jose Mourinho'nun felsefesi. Bilmem anlatabildim mi? Biraz e, fazla boş yaptım herhalde, kusura bakmayın. Evet, Liverpool geldi arkadaşlar. Liverpool Matchday'de e, zaten sürekli e, sürekli karşıma çıkan bir takım arkadaşlar Liverpool maalesef. E, yani Liverpool gelmese hepsini yenerim yani. Puan hiç önemli değil yani. Puan hiç önemli değil. Çünkü e, bu takım efsane arkadaşlar. E, yani gerçekten şampiyonluğu hak eden bir takım. E, gerek kadrosuyla, gerek oyunuyla, gerek hocasıyla kesinlikle şampiyonluğu hak ediyor arkadaşlar. E, Liverpool'un kadrosu zaten belli yani. Bakmaya gerek yok. Şimdi fazla bekletmeyelim. Maça geçelim arkadaşlar. Liverpool Tottenham karşılaşması İngiliz Lig F A Cup mücadelesi Matchday'de. Büyük bir maç. Gerçekten çok özel bir maç arkadaşlar. Maç başladı. Umarım bol gollü bol pozisyonlu bir maç olur arkadaşlar. E, Liverpool hızlı başladı biraz maça. Mane. İşte bu. Ayder Wallace. Harry Kane. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son aşıttırma vuracaktım ya. Vuramadım. Vuramadım. Arkadaşlar gelişmiş modda kolay olmuyor aşıttırma vurması. Salak gibi var ya, enfes bir pas attı. Ama biz bu maçı alacağız gibi görünüyor da. Hadi bakalım hayırlısı. İşte bu Harry Kane. Hocam umutlanmıştım ya. Hayallerime. Senin ne hakkın var benim hayallerimle oynamaya? Ben oradan vuracaktım, köşeye atacaktım Harry Kane'le ya. Ayıp hocam ya. Var ya, enfes golü kaçırdık ya. Şimdi millet diyecek oynamayı bilmiyor, ezik falan. Bazı arkadaşlar boş boş konuşuyor. Heung-min Son, Heung-min Son, Harry Kane. Abicim Harry Kane nasıl atamıyorsun ya? Gerçekten çıldırtıyorsun beni ya.
Sakin ol, sakin, sinirlenme. Hükmün son. Hükmün son. Hocam, hocam orada müdahale var. Bu arada ismi Hükmün Son değil. Neydi lan bunun? <laughs> Sojimin miydi? Sojimin galiba değil mi ismi? Ama ben Hükmün Son diyorum. Hükmün Son diyen tek isim benim herhalde. Tek kişi benim. Gareth Bale hocam. Gareth Bale temas var. Var. Abi bu oyunda neden var yok? VAR'a gitse olmuyor mu? Aha gol yiyeceğiz. Reguilon. Of, ne yaptı lan öyle? Bazen istediklerimizi yapamıyoruz arkadaşlar ama bu maçı yeneceğiz. Ne alaka? İşte bu. Hocam yani bu faul değil mi? Oo, ne kurtardı lan? Ne kurtardı be? O faul verdi hocam. Hocam sarı kart ya. Bak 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 ne yaptı bak, iyi izle. Bak bak orada Marsilya yapacaktım. Faul yaptı, görüyor musun? Bak buradan pas vereceksin abi. Ndombele vurdu. Kıskacı aldı Liverpool'u. Harry Kane. Gitmedi Harry Kane'e. Heyecan dorukta kalpten gideceğim lan. Çok heyecanlandım. Gerçekten heyecanlandım. Mane, Mane, Mane koridor yaptı. Mane <laughs> koridor yaptı Mane. Koridorda ama tabi bizimkinler pusuya yattığı için. Eyvah eyvah. Çok sağlam geliyorlar. Reguilon bakın yazın e, Pes iki bin yirmi ikinin en iyi sol beklerinden biri olabilir. E, Reguilon arkadaşlar. Sonra dediydim dersiniz. Offside mi oğlum? Bu Harry Kane niye offside'e kalıyor? Burak Yılmaz'la takıldı mı? Ne yaptın lan? <laughs> Evet arkadaşlar, ilk yarı güzel oldu. Ee, biraz gırgır şamata oldu ama <laughs> yüzde kırk yedi topa sahip olmamız, yani yüzde ellinin altına düşmüyorduk normalde. Ee, isabetli pasımız güzel. Hala güzel yani. yüzde seksen altı ise çok iyi. Yani yüzde seksenin altına düşmemeye çalışıyoruz, e, isabetli pasta arkadaşlar. Bazen yetmişe falan düşüyoruz da altmışa düştüğümüz olmuyor herhalde.
Ee, onun dışında üç tane şutumuz var ki bir tane aşıttırma atıp arkadaşlar, e, Harry Kane'le bir tane aşıttırma, e, pardon Harry Kane dedim, pardon pardon. Şey, e, Harry Kane pası attı. Heung-min Son arkadaşlar aşıttırmayla atacaktım ama e, maalesef gelişmiş modda biraz zor oluyor. E, o yüzden e, normal vurdum, golü kaçırdım. E, rakibin şutu yok. Güzel bir maç oynuyoruz. Bence e, güzel bir ilk yarı arkadaşlar. Takımım iyi yani. Tottenham'ı beğeniyorum. Şimdi ikinci yarıya geçebiliriz. İkinci yarıya biz başladık. Tottenham bakalım neler yapacak ikinci yarı. Bence bu maçı yenileceğim gibi geliyor ya. Sanki yenileceğim gibi geliyor ama bilmiyorum. Heung-min Son. Son. Ndombele. Ndombele. <laughs> Gareth Bale. Gareth Bale. Çok güzel bir hareket. Aue. Aue. Aue Fransız. Aue. Oo hocam ya. Bu kel ne ara çıktı karşıma benim. Ee, bu aralar çok kısa korner kullanıyorum lan. Kısa başlıyorum yani. Neden bilmiyorum. Bir alıştım. Harry Kane'in ne işi var abi? Sen kafayı vuracaksın. Oo, Van Dijk'a nasıl çarptırdım? Ee, aslında biz burada niye kısa kullanıyoruz ki abi? İçeriye doğru sert bir orta yapalım. Oo, Gareth Bale varken niye ben kısa kullandım ki? Onu da anlamadım yani. Şimdi bak içeriye sert bir orta yapabilirsek biraz yerden oldu ama. Of of of. Harry Kane mal etti. Harry Kane nereden çıkıyor abi ya? Of! Heyecanlandım. Heyecanlandım arkadaşlar ya. Gerçekten çok heyecanlandım. Harry Kane diyorum abi. Gareth Bale'a. Orada harbiden heyecanlandım ya. Kolay değil. Liverpool'a karşı oynuyoruz abi. Dele Alli! Al onu. Gol yiyeceğiz abi biz ya. Hep biz oynuyoruz, biz gol yiyoruz ya. Ayıptır ya. Al işte. Topu biz oynuyoruz, biz gol yiyoruz ya. Şaka gibi abicim ya. Gerçekten. Ya futbolun adaleti yok ya. Herifin bir tane şutu var, o da gol yani. Ben biliyorum abi, yenileceğiz yani. Ndombele. Ah be. Burada bir hata yapar mı? Nerede o, o şans bizde nerede yani? Hata yapar mı hiç? Mane. Bir gol arıyoruz. Bari berabere bitirelim bu maçı. Aouar. Aouar. Aouar gidiyor. Aouar çok hızlı. Aouar. Aouar. Bravo. Bravo Aouar. Bravo. Çok güzel hareketler bunlar. Dele Alli.
Uf be, nasıl atamıyorum oğlum? Lo Celso geldi. Alamadı. Dele Alli. Oba, pasa bak. Aynı şekilde e, Hükmün son atamadığı için. Aha. Of ya, niye vuruyorsun ya? Pas atacaksın oradan ya. Yapma be. Mahvetti ya, mahvetti. Atağın içine etti arkadaşlar. Üf. Bir tane gol atın artık da. Bir tane be. Fazlası zarar zaten size de. Harry Kane yine kaçırdı. Bravo Harry Kane. elli tane gol kaçırdı Harry Kane bugün. Maçın hakkı bizim abi ya. Şaka mısın sen ya? Resmen biz oynuyoruz. Herifler atıyor. Her zaman böyle oluyor ya. Momentumdan mı kaynaklanıyor anlamadım. Al onu ya. Matip kim ya? Matip kim? Matip kim ya? Dünkü çocuk Matip. Abicim ya. Harry Kane ya. Alman lazım o topu be. Son dakika gol gelir mi? Belki gelir. Nereden biliyorsunuz? Hadi lan, nereye geliyor ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aha, iki dakika var. Hadi Harry Kane'i şişirelim topu. Koş Harry Kane. Hadi oğlum. Maç bitti. Kaybettik. Evet arkadaşlar. Kazanamadık. Yani görüyorsunuz yediye dört. Abi şu istatistiğe görün ya. <laughs> İnanamıyorum yani. Böyle bir istatistikten de yani nasıl gol atamıyoruz? Helal olsun. Tebrik ederim rakibi. Önce oyunu tebrik ederim. Momentum diye bir saçmalık var. Ee, normalde arkadaşlar yani onlar o vurduğum şutlar e, en azından bir tanesi girerdi. Yani onu söyleyeyim. O plase, o plase kesin girerdi yani. Ama momentum olunca girmiyor arkadaşlar ve maçı gördüğünüz gibi kaybediyoruz. Adamın iki şutu var ya. iki şutu var yani. Fazla bir şey yok. İşte momentumdan dolayı e, bu yani yeni çıkan oyunlarda bu ne zamandan beri var? E, iki bin on altıdan sonra oldu. Pes iki bin on altıdan sonra böyle olmaya başladı. E, arkadaşlar oyunlarda momentum diye bir şey var. E, ne kadar iyi oynasanız da e, maalesef kaybedebiliyorsunuz. Yani Bazen on, on şut çekiyorsunuz. Bunun beşi net pozisyon oluyor ama bir tanesini bile atamıyorsunuz. Yani hatta iyi şekilde, en iyi şekilde değerlendirseniz bile yani gol bulamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. iki bin beş yüz abone olmak için arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
But now you overplayed it so much you made me hate it. Her kisses.